Meydanın Kız Meslek Lisesi.
Gelmedim,
Abi canım buradayım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam abi.
Ha, buradayım. Geldik sevgiler.
Evet. Karıştırmış gibi yapma.
Nalan'ın nerede olduğunu bilen var mı?
Abi hemen git hocam. Bizim binada sadece
Altıncısını düzenlediğimiz geleneksel arabaşı yemeğiniz Zübeyde Hanım Anadolu Teknik Lisemiz tarafından hazırlanmıştır. Altıncısını gerçekleştiriyoruz. Milli bir yemeğimizdir. Arabaşı yemeğimizi hem halkımızla paylaşmak hem yeni nesile bu yemeğimizi unutturmamak hedefimiz, amacımız budur. İnşallah bundan sonra da devam ettireceğiz. Özellikle biz bugünü seçtik. Çünkü arabaşının özelliği budur. Kar altında kışın yenmesidir. Havayı bilerek de tercih ettik bugünü. İnşallah bu, bu geleneğimize devam ettireceğiz. Bütün halkımızı davet ettik. Halkımızın tümüne yetecek kadar arabaşımız var. Tamamı öğrencilerimizin emeğidir. Zevkle yiyeceğinizi tahmin ediyoruz. Biz bunun garantisini veriyoruz.
Yıl olduğu gibi bu sene Zübeyde, Yozgat Zübeyde Hanım Kız Meslek ve Tek, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu sene de arabaşımızın altıncısını kutluyoruz hep birlikte. bin beş yüz kişiyi hedefledik bugün. İnşallah bin beş yüz kişiyi bu soğuk havada ısıtacağız. Okulumuz daha bu etkinliklerle çok fazla önünüze gelecek. Bu arada bilinmesini isteriz ki sadece yiyecek ve içecek bölümümüz değil, gıda teknolojileri, çocuk gelişimi ve grafik bölümümüzle de iddialı bir okuluz. Bugün özellikle meteorolojiden seçerek bekledik. Çünkü arabaşının özelliği bu soğuk havalarda içilmesidir. Biz adet ve örfümüzü yaşatmak amacımız. O yüzden böyle bir günde olmaktan mutluyuz.
Birçok yediniz arkadaşlar.
Kazan dibine benziyor değil mi?
Islanıyor başlayalım.
Bunun için bir daha bulamayabilirsiniz bu güzel çorbaları.
Öbür taraftan. Öbür taraftan. Şuraya gel, şuraya gel.
Arabaşı.
Evet, değerli arkadaşlar, bunun özelliği çiğnemeden yutmak biliyorsunuz.
Bir de karın altında yemek.
İnşallah çok sıcak değilse.
Çok kaliteli.
Zübeyde Hanım okul her zaman kaliteye
Bir kaşık daha alayım. Arkadaşlar arabaşını hiç bu kadar lezzetli yememiştim. Demek ki kar olması lazım, soğuk olması lazım.
Aynen. Bir de arkadaşların olması
elli altmış tane kamera olması lazım.
Yozgat'a gelen bürokrat önce arabaşı tanımıyor, yabancı kalıyor. Giderken de çok sevmiş olarak gittiği yere de özellikle Yozgat'tan arabaşı istiyor.
Bilindiği üzere e, Bozok Yaylası aynı zamanda atalarımızın da e, sürekli olarak yaptıkları e, kökten gelen bir zengin mutfak kültürüne sahip.
Bugün de burada e, yine geleneğimizi, göreneğimizi, mahalli yemeklerimizi en iyi şekilde yapıp hem de bunu tatbik olarak e, öğrencilere öğretip nesiller boyu devamını sağlama noktasında Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisemizin e, arabaşı programına katılmış bulunuyoruz. Tabii Yozgat kültüründe e, önemli bir yeri var arabaşının. Bugün de hem kar altında hem soğuk altında e, tam yeneceği zaman e, Cumhuriyet Meydanı'nda bu etkinlikte beraberiz.
Evet, kar altında arabaşı e, Yozgat'ın gerçekten geleneksel bir yemeği, bir kültürü. E, güzel. Burada daire amirlerle ve Yozgat'taki vatandaşlarımızla güzel bir şekilde yedik. E, Yozgat'ın bu kültürünü korumasını, e, devam ettirmesini diliyorum. E, güzel bir şey. Daha önce e, buraya gelmeden evet ben arabaşını ilk İsrail'de yemiştim. Orada çalıştığım e, bir memur arkadaşımızla beraber, o Yozgatlıydı. on beş yirmi yıldır arabaşını yiyorum, biliyorum yani. Evet.
Ay, çok enteresan, güzel bir e, etkinlik. Biz ilk defa katıldık. Geçen yılda katılmak istemiştik ancak programımız uygun olmadığından katılamamıştık. Bu yılki etkinliği e, ziyadesiyle başarılı buldum. E, Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi yöneticilerine teşekkür ediyorum. E, biz arabaşı kültürüne çok da uzak değiliz. E, hanım dolayısıyla kendisi Konyalı olduğundan kayınvalidemiz sık sık yapardı. Ama buradaki çok daha güzel olmuş. Ellerine sağlık yapanların, organizasyon. Kar altında olması zaten ayrı bir e, güzellik.
Ben bir teşekkür edeyim şeye.
Yozgat'ın e, karıyla, arabaşıyla, güzel insanlarıyla, güzel bir ortamda böyle bir etkinliği e, biz de katılmaktan ayrıca mutluluk duyduk. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bugün farklı bir gün Yozgat'ta gene. Ve her zaman e, Zübeyde Hanım Anadolu Teknik Lisesi, başta okul e, müdüresi ve e, öğretmenleri ve öğrencileri her zaman bu farklarını ortaya koyuyorlar. Ben her zaman şunu derim, inovatif yaklaşım. Gerçekten bugün bir inovatif yaklaşımı Yozgat Meydanı'nda hep beraber yaşıyoruz. Bu kar altında gerçekten güzel bir ikram oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet. Bunu yapanlara teşekkür ediyorum. Arabaşı bizim e, kendi kültürümüz. Bu kültürümüzü burada yaşatan arkadaşlara e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, kendimize de afiyet, afiyet olsun diyoruz. E, tabii biz de haftada bir olur, bu bizim kültürümüzde var. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ver ver onu bana ver.
Evet, teşekkür ederiz böyle bir etkinliği hazırlayan, emeği geçen herkese. Gerçekten içimiz ısındı soğuk havada. Çok da güzel bir etkinlik oldu.
Çok güzel oldu vallahi. Sıcak sıcak iyi geldi. Her derde deva güzel bir çorba. Ben ilk defa içiyorum, buraya geldim. Süper. Üşüyoruz, hava soğuk ama içimizi ısıtacak inşallah. <laughs> Teşekkürler. Hocam bir